Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte kripto paralardaki önemli gelişmeleri ve fiyat hareketlerini konuşacağız. Piyasalar biraz olumluya döndü ama Türkiye'de kripto para yatırımcılarının gündemine bomba gibi düşen bir açıklama geldi. Hazine ve Maliye Bakanlığı basın açıklaması yaptı kripto paralarla ilgili. Onun ayrıntılarına ne denmek istenmiş, buradan sonra neler olabilir? İlk başta onları konuşacağız. Daha sonra piyasa değeri sıralamasındaki ilk 10 kripto parayı, Tether hariç, yani onu incelemenin pek bir manası yok, önemli bir haber gelmedikçe, ilk 10 kripto parayı dip noktaları, bundan sonra yükseliş mi görülecek, nereye kadar çıkabilir, nereden kar alınabilir, grafikler bize nasıl sinyaller veriyor hızlıca ve herkesin anlayabileceği şekilde inceleyeceğiz. Tabii ki bu basın açıklaması gerçekten gündemimizin ana maddesi desek yeridir. Burada neler olabilir? Biraz konuşalım. Biraz canımızı sıktı mı? Sıkmalı mı? Bundan sonra olumlu ve olumsuz eleştiriler neler? Onlara değinmek istiyorum. Piyasalar pozitif ama şu an haftaya güzel başladığımızı, Mart ayına güzel başladığımızı söyleyebilirim. Mart ayı için hem böyle sohbet, muhabbet videoları hem de analizler için ayrı birer oynatma listesi yapacağım. Ay ay onları topluyoruz. Şubat ayını geride bıraktık. Şubat analizlerini yine ilgili oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir Twitter'a bakıyorum. Size direkt Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı basın açıklamasını okuyayım. 1 Mart yeni çıktı, taze. Kripto paralarla ilgili dünya genelinde oluşan kaygıları biz de paylaşıyoruz. Kaygı, yani tabii ki kullanıcıların, yatırımcıların bireysel olarak girip zarar edebilme ihtimali. Ama bu her varlık için var. Sadece kripto paralar varlık olarak nitelendirilmediği için, yasal bir düzenleme olmadığı için buradan kaygı duyulmuş. Konuya ilişkin gelişmeler ve ülkemizdeki durum bakanlığımız tarafından da takip edilmektedir. Bu çerçevede Bakan Yardımcımız Başkanlığında Merkez Bankası, BDDK, SPK ve ilgili kurumlarla işbirliği halinde çalışmalar yürütülmektedir. Burada direkt aklımıza vergi geldi tabii. Ben Twitter'da da yazdım, görüyorsunuz zaten yanda. Hindistan'da hem kazanç üzerinden bir vergi hem de kurumlara ek vergi getirilmesi görüşülüyordu. Bizim zaten Türkiye'deki kripto para borsalarının vergi ödediğini ve kullanıcılara bunların yansıtıldığını konuşmuştuk. Ama bundan sonra ekstra vergiler, ekstra düzenlemeler ve Rusya'da olduğu gibi varlıkların, kripto paraların bildirilmesi zorunluluğu gelebilir. Tabii ilk başta yasal düzenlemede kripto paraların varlık olarak nitelendirilmesi gerekecek. Türkiye'deki borsaların evet bu konuda en net bilgiyi bize verebilecek kurumlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü muhtemelen zaten sürekli hem bakanlıkla hem SPK ile irtibat halindeler. O yüzden onlardan daha ayrıntılı bilgiyi önümüzdeki dönemde alabiliriz. Şimdi burada tabii ki vergi gelmesi çok hoş bir ayrıntı olmadı. Ama düzenleme isteyenler de vardı. Düzenlemenin gelmesiyle birlikte Daha fazla yatırımcının gelmesi beklenebilir. Belki Türkiye dünyada kripto para yatırımları konusunda öncü bir ülke ve düzenlemenin gelmesiyle birlikte şu riski ortadan kaldırmış olacağız. Ya Türkiye'de kripto paralar yasaklanır mı? Yasaklanırsa ben ne yaparım? Yani varlıklarım ne olacak? Ya da herhangi bir ceza gelirse cezayı nasıl ödeyeceğim gibi sorunları ortadan kaldırmış olacağız. Bu açıdan iyi bir yönü de var. Kötü yönü de tabii ekstra vergi gelecek olması, bunları bildirmek zorunluluğunun ileriki dönemlerde olacak olması olabilir. Şimdi bunu bu kadar. Yani aslında söyleyecek daha fazla bir açıklama yok. Çünkü daha fazla açıklama gelmedi. Geldikçe önümüzdeki dönemlerde konuşuyor olacağız. Sizin görüşlerinizi de videonun altına yorumlar kısmına bekliyorum. Hafta çok güzel başladı. Mart ayı gerçekten çok pozitif. Dip noktalarını ben dün video çekmedim ama dün grafikler üzerinden belirlemiştim. Şimdi onlara tekrar bakacağız. Hem dip gördük mü, bundan sonra iniş olursa, bir düşüş dalgası daha gelirse ki olabilir. Hangi seviyeler alış için çok güzel olur? Onları konuşalım istiyorum. Kyber Network'ün yeni ekosistem raporu da yayınlandı. Onun linkini de video altına koyacağım. Çok eğlenceli ve hızlıca herkesin okuyabileceği bir yazı oldu. Hem DeFi'de hem likidite protokollerinde nasıl gelişmeler var takip etmek isteyenler için. Ve son olarak Twitter'da görmüşsünüzdür. Bunu buradan tekrar etmek istiyorum. Ben bu kanalda biliyorsunuz kendi yatırımlarımı paylaşıyorum ve bundan sonra da böyle olacak. Siz bir yatırım yaparken mutlaka kendi sorumluluğunuzu almak zorundasınız ve lütfen kendi araştırmalarınızı yapın. Bunu sürekli hatırlatıyorum. Yani hatırlatmaya da devam edeceğim. Yani ne kadar söylersem söyleyeyim öyle olmayacağını, öyle düşünmeyen, benim aldığım yerden direkt alıp herhangi bir zararda bana sitem etme hakkını kendinde görecek insanların olacağını da biliyorum. Ama piyasayı hiçbirimiz kontrol edemeyiz biliyorsunuz. Bunun tek bir yolu var. Ben kendi yatırımlarımı göstermem ya da sadece grafiklerden nasıl sinyaller alınabileceğini hem iyi hem de kötü senaryoyu konuşuruz. O zaman da bence bu kadar keyifli olmaz. Yine de sizin görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Tabii ki mesela portföy oluşturmuştum ben düşüşte. ADA'da mesela Cardano'da çok güzel kar bıraktı. Bitcoin ve Ether'i ilk başta yüksek seviyelerden almıştım örneğin. Ama düşüş olduğu zaman da son videolarda Bitcoin ve Ether'i toplamaya ağırlık vereceğimi de söylemiştim. Yani her zaman negatif bir şey, her zaman bir yatırımcıyı böyle iğneyle çekip bile zarara uğratabilecek açıklamalar bulunabilir videolardan. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Beni böyle bir arkadaşınızla muhabbet ediyormuş gibi düşünün. Mutlaka kendi kararlarınızı kendiniz verin lütfen. Şimdi açıklamalardan, önemli gelişmelerden bahsettik. Piyasada pozitif ama bakalım ne kadar pozitif. Özellikle piyasa değeri sıralamasında ilk 10 kripto paraya odaklanacağız şimdi. Video içerisinde analizler geliyor, hiçbir yere ayrılmayın.
Twitter'a baktık. Şimdi biraz da piyasalara bakalım. Dün video gelmemişti ama ondan önce dip seviyeleri Bitcoin ve Ether için konuşmuştuk ve son olarak yatırım planım videomda da Bitcoin ve Ether'e ağırlık vermek istediğimi söylemiştim. Bundan sonra bakalım neler bekleyebiliriz. Şöyle bir genel piyasaya bakalım. Bugün ilk 10 kripto paraya odaklanacağız. Tether hariç. Sıralamada da değişiklikler var. Zaten Cardano'nun yani ADA'nın 3. sıraya yerleştiğini bir süredir gözlemliyoruz. Ama genel olarak yeşil bir piyasa var. Adada biraz gerileme var ama haftalık olarak bakarsak zaten hepsinin önünde son dönemde düşüşler olduğunda güncelleme haberlerinin de gelmesiyle beraber ilgili videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bir tabii ki düzeltme yaşaması çok normal. Şimdi Bitcoin'den bahsedelim. Yine grafikleri hızlıca geçeceğim. Dip seviyeyi 42.500'ler olarak belirlemiştik ama son dönemde 28 Şubat'ta 42.900'lere kadar düştüğünü, 42.000'in alt seviyelerine gelmediğini gözlemledik. Tabii ki işlem yaptığınız borsalarda değişiklikler olabilir. Şu an destek seviyemiz 47.280 dolar. 47.200'lerin altına düşmedikçe buradan sonra haftayı güzel bir şekilde devam ettirebilir. Tabii ki hedef olarak ilk 49.000 doların üzerine çıkması olacak ve daha sonra da tabii 50.000 dolar üzerine ve 52.000 dolar üzerine çıkmasını bekliyor olacağız. Dip seviyemiz hala destek, ana destek. Bir düşüş dalgası daha gelirse 42.500 dolar. Güzel alış fırsatı benim için. Ether'de dip seviyemiz ise 1200 dolarlar. Aslında 1270 dolar diyebiliriz. Burada yine bir düşüş olursa o seviyeden alınabilir ama 1300 dolarların desteklediğini görüyoruz. Burada yine 1500 dolardan bir destek olacak. Şu an 1560, 1534 dolar. <laughs> 1500 dolardan destekleneceğini söyleyebiliriz. Yine bundan sonra 1600 doları kırmakta ve 1660 dolar üzerine çıkmakta biraz yatırımcı ilgisi gerekecek Ether için. Şimdi Cardano'da evet yine dip seviyesini 1.12 dolar olarak belirleyelim ama güzel yükseldi şimdi Allah için. Buradan sonra 1.30 dolarlarda bir direnci var. Üzerinde tutunamadı son günlerde gördüğünüz gibi. Yine 1.30 doları son bir kere bugün de üzerine bir test etmiş olsa da tutunamadı. 1.30 dolar ilk direncimiz, kırarsa 1.40 dolarlarda ikinci direncimiz olacak. Desteğimiz de ben biraz daha dipten vermek istediğim için 1.12 doların ana destek olduğunu düşünüyorum. Yaklaşırsa altına inerse alış fırsatı verebilir. Hani daha da altına inerse piyasa genelde böyle bir iyiyken çok ihtimal dahilinde değil ama piyasa düşüşü olursa, Bitcoin'de bir düşüş yaşanırsa altcoin'lere de yansır. 1 doların da yine destekleyen bir seviye olacağını konuşabiliriz. BNB de çok güzel bir sıçrama yaptı. Hedefim benim 264 dolar. İlk aşamada tabii ki hedef diyoruz ama bir direnç de olacak. 264 doları kırsa bile bakalım üzerinde tutunabilecek mi? 264 dolar hedef olmakla birlikte yine bundan sonra bizi destekleyecek seviye bence 200 dolarlar olacak. Hatta 255 dolar şu an 250 doların da o yuvarlak sayıları seven kripto para yatırımcıları sağ olsun destek olacağını söyleyebiliriz. Piyasada bir düşüş olmazsa genel hızlı bir düşüş 250 dolardan desteklenir. Oradan yine alışlar gelir. O yüzden 250 doları da 264 öncesinde bir seviye olarak belirlemeliyiz. Şu an 250 dolar destekleyecek. 264 dolar da ilk aşamada yükselişte hedef olacak. Polkadot da çok güzel. Uzun süredir yükseliş trendi dememişim gibi geliyor ama aslında yine 26 Şubat'tan beri yükseliş trendinde. Kötü bir hafta geçirdik. Geçtiğimiz hafta kötüydü. Ama DOT yine güzel yükseldi. Yine güzel performans gösterdi. Düşüşler sonrasında tabii ani düşüşleri de oldu diyebiliriz. Şimdi bundan sonra yine trendi takip etmesini bekliyor olacağım ben. Düşse bile 31 dolarlardan destekleneceğini ki yine alış fırsatı olur. Ama genel piyasaya da mutlaka bakmak zorundayız. 31 dolarlardan da yukarı çıkarak ilk başta tabii ki son dönemde kıramadığı 35 doların, daha doğrusu tutunamadığı 35 doların üzerinde tutunmasını bekliyor olacağız. İlk aşamada Polkadot için de 35 dolar üzerinde tutunması bizim için önemli. Şu an 35.17 dolar. Bundan sonraki seviyemiz de kesinlikle 38 dolar olacak. 38 dolar da bundan sonraki direncimiz ve tabii ki hedefimiz. Ondan sonra da 40 dolar üzerine genel piyasa yükselişiyle birlikte Polkadot'u çıkarken görebiliriz. 38 dolar, daha sonra da 40 dolar hedeflerine bakalım ne zaman ulaşacak. Göreceğiz. Güzel. Birazdan video sonunda bu ilk 10 arasında favorilerimi de söylerim. Gerçi hepsi yatırım yapılabilir güzel projeler. Tabii ki en tereddütlü olduğuma geldik Ripple'da. Çünkü tabii ki dava süreci, SEC'den gelecek açıklamalar Ripple fiyatını direkt manipüle edebiliyor. Yani en uzak olduğum Ripple diyebilirim şu an en azından. Ama o da güzel yükselişler gördü mü son dönemde. Hem son dönemde güzel yükselişler gördü. Düşüşte de çok fazla dip noktalarını gördü mü? Yani genele kıyaslarsak Ripple öne çıktı çok düştü de diyemeyiz. Genel bir piyasa düşüşü vardı. Şimdi burada benim için dip seviyesi 38 centlerdi. Ama oraya kadar gerilemedi bile. Burada 40 centten destekleneceğini başta söyleyebiliriz. Tabii ki 40, 45 ve 50 seviyeleri önemli. 45 centler bir direnç olacak. Daha sonra da 50 centin üzerine çıkmakta, yine tutunmakta zorlanacaktır. Zaten buradan tutunmayı geçtik. Üzerine çıkmakta zorlandığını görüyoruz. Tabii genel piyasa düşüşü vardı. Hakkını da yemeyelim. Litecoin'de bu ikili dipten sonra 155 dolardan kuvvet alıp yine yükselişine başladı. Burada 174 dolar, 175 dolar diyelim. Daha net bir sayı olsun. 175 doların bir direnç olarak çalışacağını söyleyebiliriz. Hadi son deneme. Of, çok kötü. <laughs> Ben trend çizgisi koyacağım şimdi. Şimdi 175 dolardan bir red yiyebilir. Ama üzerine çıkarsa daha sonra gerçekten güzel bir Litecoin yükselişi olabilir. Hatta ondan sonraki hedefte 180 dolar olacak. Son dönemde çıkmakta zorlandığı fiyat seviyelerini tekrar üzerine çıkarken satış baskısı yediği için bu noktalara bakmak zorundayız. Çünkü yatırımcılar da takip ediyor. O yüzden ilk hedefimiz 175, daha sonra da 180 dolar olacak.
Genel piyasa yükselişiyle yine Litecoin'i konuşuruz. Yani lütfen grafikten siz de inceleyin. Örneğin 190 dolarda ve 200 dolar üzerine çıkmakta yine bir satış baskısı yiyebilir, zorlanabilir gibi duruyor. Ama bence burada en kritik olan 175 dolar üzerine kendisini atabilecek mi? O olacak. Link de çok güzel yükseldi. Bir ara hızlı bir düşüşteydi. Acaba 20 dolarlara mı gidecek, 20 dolar altında 19 dolar desteğini mi konuşacağız derken güzel toparladı. İlk başta 24 dolardan destekleniyor. Bence 25 dolar yerine 24 dolar daha kritik. Ama 24 dolar sonrası 25 dolar desteğini de konuşabiliriz. Şimdi burada 25 dolardan sonra da hedefimiz 27 dolar üzerine çıkması olacak. Gördüğünüz gibi 27 dolar üzerine çıkamamış. Kuvvetli bir direnç. 27 dolar üzerine ilk hedef olarak belirleyebiliriz Link'te de. Tabii bu belirlediğimiz hedefler kar almak için, belirli oranlarda satış yapmak için çok güzel noktalar. Şimdi burada Stellar'da öncelikle 40 centten desteklendiğini biliyoruz. Bu uzun süredir konuştuğumuz bir fiyat seviyesi. Şimdi 40 cent üzerine çıktıktan sonra hedefte 42 cent olacak. Burada ikili tepe yaptıktan sonra hızlıca düşmüştü ama genel piyasa düşüşü de var tabii. Yine bir tur daha düşüş olursa 40 cent destekleyemezse 37, daha sonra da 35 centlerden destekleneceğini grafik bize sinyallerini veriyor. Ama 40 centten desteklenen bir Stellar fiyatı için de 42 centin hedef olduğunu söyleyebiliriz. Sonra da tabii 47 centlere doğru bakalım ne zaman gidecek. Tekrar 50 sente yaklaşan fiyatları görebilecek miyiz? Şu an piyasa gayet olumlu. Lütfen dipteki destek seviyelerine dikkat edin. Eğer düşüşler olursa oradan hem sıçrama yapabilir hem de alış için güzel noktalar oluşabilir. Satış hedefleri de hepsini birden satmak şu an benim uygulayacağım bir strateji değil. Hala genel piyasa toparlanması ile birlikte daha üst hedeflere ulaşmasını bekliyor olacağım. Aslında bunlar kısa dönemde elinden çıkarmak, satmak isteyenler için. Yani belirli oranlarda satmayı da göz önüne alabilirsiniz. İlla hepsini değil de kar almaya başlayınca kar cebe yakışır. %20, %30 isterseniz hepsini elinizden çıkarabileceğiniz noktaları belirlemeye çalıştık. Tekrar bir piyasa düşüşü gelmez, artık her şey pozitif demek için hem çok erken hem de çok yersiz olur bu piyasada. O yüzden tedbiri elden bırakmamak, kar cebe yakışır sözümüzü de unutmamak çok önemli. Bakalım ne olacak haftanın ve Mart ayının ilerleyen dönemlerinde. Yine çok keyifli bir video daha oldu. Bundan sonra da önemli kripto para gelişmelerini, Türkiye'deki düzenlemeleri de tabii artık buna dahil edeceğiz gibi duruyor. Hem de önemli fiyat değişimlerini, grafikleri birlikte yorumlayacağız. Hala abone olmadıysanız videonun hemen altından abone olmayı ve kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz arkadaşlarınıza da YouTube kanalımdan bahsetmeyi unutmayın lütfen. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Umarım Mart ayına başladığımız gibi artarak pozitif bir piyasa görürüz. Hepimiz yine yeni all time high'ları konuşuruz. Ama şunu da unutmayalım ki en yüksek fiyatlar geliyor. Belki bir süre daha gelmeye devam eder. Önümüzdeki kısa dönemde göreceğiz. Ama piyasada düzeltmeler, geri çekilmeler normal oldu, olacak da. O yüzden bundan sonra hem düşüşlerden aldığımız dersleri yatırımlarımıza yansıtmamız lazım, hem de temkinli olmayı elden bırakmamamız lazım. Hoşça kalın, bol kazançlar.